Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Infinity Brawl indireceğim, yani hep YouTube'da gördüğüm ve sizin de gördüğünüz olduğu bir oyun. Google'e giriyorsunuz ve Infinity Brawl yazıyorsunuz. Burada Infinity Brawl APK indir diyor. Buradan indir diyorsunuz arkadaşlar. 3 saniye beklemeniz lazım. Yeniden indir diyor. Ayrıntılara bakacaksınız. Öyle olmuyor. Şimdi buradan Infinity Brawl APK diyorsunuz. Durun. İnsin bir. İniyor, iniyor, iniyor. İndikten sonra üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar önemli. Yapmazsanız inmez. 100 kere beklemeniz lazım. Arkadan sesler geliyorsa yağmur yağma yağur diyemedim. Yağmur yağmak demek. Yani yağmur yağıyor. O yüzden ses gelebilir arkadan. İndi. Şimdi çıkıp böyle girmeniz lazım Infinity Brawl'a. Giriyor. Size göstereceğim. Buradan okey diyorsunuz bakın. Discord server demeyin. Discord kapalı zaten. Okey diyorsunuz. Buradan bütün karakterler şeyine bakabiliyorsunuz, kostümüne. Bakın arkadaşlar, El Primo'nun eski hali burada. Yani arkadaşlar çok değişik şeyler var. Kostümler var. Siz bakın, video çok uzamasın diye yapıyorum. Profile tıkladığınızda profile tıklamayın. İnmiyor. Bilgisayardan falansa girebilir herhalde. Ben hiç denemedim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. He, bir de bunu unuttum. Çok vuruyor bak. Ben sadece iki tane var arkadaşlar. Ben olmasın istemezdim böyle ama.
Ben şey seçtim. Seli. Yani Seli böyle yapıyor. Yeniden indirdiğim için böyledir. Bakın böyle hep ateş ediyor. Ama oyun bazen çekebiliyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim ben. Oyun çöküyor bazen. O hangi karakterde oluyor diyorsanız oyundan çıkıyorsunuz. Size menüyü de göstereceğim. Oyun çökmesi şeyden oluyor. Spike. Bakın size göstereceğim, durun. Burada bak, burada mod menü diyor. Burada kamera değiştirebiliyorsunuz ortada. Burada kendinizi öldürüyorsunuz her kill dediğinizde. Ama ben Star Park'ta olduğum için ölmem. Burada seç diyorsunuz Spike. Sonra oyna diyorsunuz. Oyun çökebilir ve oyundan atabilir geri. Geri girmeniz lazım. Durun arkadaşlar. Buradan Neş kamera mod diyorsunuz, böyle oluyor. Bütün haritayı görme var. Ama bu oyunu çökertiyor. Gördünüz mü, oyundan attı. Yani Spike'la o kadar çok vurmayın. Oyundan atabilir hep. Arkadaşlar bir de kupa böyle görünüyor kupalar. Arkadaş eklemeniz lazım. O da şeyden oluyor. Neydi? Arkadaş eklemeden oluyor. Burada artıya basıyorsunuz yarından. Ama burada davet kod ile katıl diyor. Burada arkadaşın kodunu olacak. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan şey yapıyorsunuz. Kontrol düzenle değil. Yok. Unut. Bunu değil. Çık geri al. Geri al, geri geri. Buradan exit battle yapıyorsunuz. Mod menu diyor altta. Buradan FPS'ini görebiliyorsunuz. Buradan sizin İngilizceniz varsa bunu bilirsiniz.
Arkadaşlar, bu neden YouTube attı bu? Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesi için beğenip abone olmayı ve 250 abone olmaya az kaldı. Abone olun yeter benim için. Bay bay.